Hatırlıyor musun? Bir video göstermiştin. Bundan yüz yıl sonra sen ve çok kıymet verdiğin sevdiklerin olmayacak.
Sadece sevdiklerimiz değil, evet.
Muhtemel, yani muhtemel öleceksin. Çok emek verip, çok terler döküp, uğruna çok bedeller ödediğin ev belki de yıkılacak, belki de kalmayacak. Kalsa bile sen içinde oturmayacaksın. Belki borçlara girdiğin, senelerce borç ödediğin o son model araban bile hurdaya dönecek. Diyor ki hangimiz dedemizin babasının adını biliyoruz ki? Unutuluyor değil mi? Mesela ölen ölen unutuluyor. Kim hatırlıyor ki mesela dedesinin babasının adını? Hiçbir şey kalmıyor. Demek ki yüz yıl sonra yokuz. Olmadığımız bir hayatta mücadele ettiğimiz şeylere bakar mısın? Küsmeler, kırmalar, dökmeler, kulak yemeler, incitmeler, nefis yüzünden, bir anlık bir zevk yüzünden aldatmalar, sadık olamamalar. Demek ki bize kalmayacak bu dünyada ne kalacak? Razılık değil mi? Sen benden razı olmalısın. Ben seni incitmemeliyim. Zaten bir gün bitecek olan bu hayatta bu kadar kirlenmemeliyim. Sen benden razı ol da kim bana ne derse desin aşkım.